Merhaba sevgili astroloji severler. Astrolog Sinem ile Gökyüzü Rehberi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 26 Ağustos ile 1 Eylül haftası günlük tüyolarını vereceğim. 26 Ağustos Pazartesi, yani bugün itibariyle Ay İkizler Burcu'na güne başladık. Bolca iletişim odaklı olduğumuz, meraklı, kendimizi daha konuşkan hissettiğimiz, bir tık da dedikoduya meraklı olduğumuz bir gün olabilir bugün hepimiz için. Bugünlerde seminer vermek, eğitim almak, konuşma yapmak, iş görüşmeleri yapmak, keza müşteri ziyaretlerinde bulunmak için oldukça verimli bir gün olacak hepimiz için. Bugün omuz ve sırt ağrılarına, ses tellerine ve boğaz bölgesi sorunlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Ay İkizler, Kuzey Ay düğümü Koç olumlu açısı gün genelinde planlı ve programlı ilerlersek işlerimizi daha düzenli götürebileceğimiz ve verimli gün olacak, götürebileceğiz ve bizler için daha verimli bir gün olacak. Diyete başlamak için oldukça ideal günler. İştahımız azalıp daha hızlı kilo verebiliriz bu dönemlerde. Diş tedavisi yaptırabiliriz. Bayanlar, sizler için de genel ev temizliği için ideal bir gün olacak. Gelelim 27 Ağustos Salı gününe. Bugün iletişimde oldukça aktif olacağımız bir gün olacak yine. Ay İkizler, Kuzey Ay düğümü üçgen açısı güne deneyimlerimize, tecrübelerimize, duygularımıza yön verebileceğiz. Bugün yakın bir arkadaşımız, kardeşimiz ya da annemizden destek görebileceğimiz bir gün olacak bizler için. Geçmişe ait hayalimizi gerçekleştirmemiz için de güzel adımlar atabiliriz. Gün genelinde yine planlı ilerlemekte fayda var. Ay İkizler, Satürn Balık kare açısı. Duygularımızı kontrol altında tutmakta isteyebileceğiz ama biraz zorlanabiliriz. Çünkü kendimize çizdiğimiz sınırlarımızı göreceğiz bu dönemde. Duygularımızla yüzleşip korkularımızın üzerine gitmenizi tavsiye ederim. Gelelim 28 Ağustos Çarşamba gününe. Güne Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Ay Yengeç Burcu'ndayken sezgilerimiz çok daha güçlü olur bu dönem. Beslemek, büyütmek üzerine anaçlık dolu bir gün olacak bizler için. Gereksiz alınganlıklarımız olabilir bu dönemde. İlişkilerimizden çok fazla beklentiye girmemenizi tavsiye ederim. Ay Yengeç dönemleri eski defterleri bolca böyle eski günleri yad ettiğimiz günler olabilir. Ama eski defterleri çok da karıştırmamanızı ve kurcalamamanızı tavsiye ederim. Ailemiz ile daha fazla vakit geçirebiliriz. Yarım kalan ev işlerimizi halletmek için uygun bir gün yine. Mide hassasiyeti ve mide yanmaları keza bu dönemler aktifleşebilir. Yediklerimize dikkat edip hafif beslenmekte fayda var. Sağlıkla ilgili mide, yumurtalık, rahim, lenf sistemi gibi konularda ameliyat için uygun zamanlar değiller ama bugünlerde detoksa başlamak için gayet uygun zaman. Ay Yengeç Güneş Başak olumlu açısı ise iş ve sosyal hayatımızda çevremizle ilgili daha uyumlu olacağız bugünlerde. İnsanların duygularımızı kolayca anlayabileceği bir gün olacak yine. Yapmak istediklerimiz için hareket enerjimiz gayet yüksek olacak. Çevremizdeki kişilerden de yine bu dönem fayda görebiliriz. Gelelim 29 Ağustos Perşembe gününe. Ay yine Yengeç Burcu'nda ilerliyor.
Ay Yengeç Güneş Ay düğümü terazi karesi alışkanlıklarımıza sıkı sıkıya bağımlı kalıp yeniliklere açık olmadığımız bir gün olabilir. Ama geçmişimizdeki olumsuzlukları da aklımıza çok fazla getirmemekte fayda var. Sakin kalıp zihnimizi rahatlatmak için bu dönemde meditasyon, yoga, yürüyüşler ve yüzmek gibi bizi rahatlatacak aktiviteleri tavsiye ederim. Ay Yengeç Satürn Balık üçgeni ise yeteneklerimize ve kendimizden şüpheyi bırakıp korkularımızın üzerine gidip kendimizi motive etmek için elimizden gelen en iyisini yapmak isteyeceğimiz ve odaklandığımız bir gün olacak yine. Gelelim 30 Ağustos Cuma gününe. Güne Ay Yengeç'te başlıyoruz. Akşam saatleri ise 20.11'den sonrasına Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Cuma günü günün ikinci yarısına Venüs Başak seyri artık yerini Venüs'ün yönetici olduğu Terazi Burcu'nda dönecek. Bu dönem terazilere, ikizlere ve kovalar için aşk çanları çalıyor. Venüs terazi aynı zamanda güzellik ve bakım konularını gündeme getirebilir. 31 Ağustos Cumartesi günü ise Ay Aslan'la devam ediyoruz. Ay Aslan zamanları saçlarımızı kestirmek için, saç bakımları yaptırmak için, saçlarımızı boyatmak için gayet uygun zamanlar. 31 Ağustos ve 1 Eylül tarihlerini, cumartesi pazar günlerini kuaför randevularınızı oluşturmayı unutmayın. Bugün spora başlayabilirsiniz. Yeni bir spor dalına da başlanabilir yine bugünlerde. Evde tadilat, tamirat ve genel ev temizliği için uygun ideal günler. Meyve veren ağaçları ve bitkileri dikmek için de yine uygun günler olacak. Tansiyon, kalp, damar sorunu olanların bu dönem bedensel ve kalplerini yoracak aktivitelerden uzak durmalarında fayda var. Gelelim 1 Eylül Pazar gününe. Sonbahara merhaba dediğimiz bugün de kendimizi daha rahat ifade edeceğiz. Daha neşeli ve başkalarına karşı daha cömert olacağız bugün. Sanatsal aktivitelerde katılabiliriz bugün yine. Günün gölge yönü ise egomuzu ve kıskançlık krizlerine çok fazla egomuzu yönetmeliyiz ve kıskançlık krizlerine çok fazla girmememiz gerekiyor. Ay Aslan Venüs Terazi olumlu açısı ise gün genelinde her şeyi daha istekli yapacağız. Partnerimize, eşimize ve diğer insanlar daha uyumlu bir ilişki içerisinde olacağımızı gösteriyor. Gelelim Ay Aslan Plüto Kova karşıt açısına. Duygularımız ile gelgitler yaşatsa da bize bu dönemde olayları daha pozitif tarafından bakacağız ve pozitif taraflarına odaklanacağımızı gösteriyor. Gün genelinde de yine üretkenliğimiz yüksek olacak. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Randevularınız ve sorularınız için bana Instagram adresim kozmik_astrolog hesabına ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Işığınız hep parlasın. Hoşça kalın.